Hepinize merhabalar desene. Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Biz bugün Arya'ya çok değişik bir alışveriş yaptık. Ne alışverişi biliyor musunuz? Söyle anne. Ek gıdaya geçiş alışverişi yaptık. Ve ben her storylerimi paylaştığımda bizimle birlikte lütfen paylaş. İşte ilk çocuğu olanlar var aranızda. Unutanlar var benim gibi. Ben de çoğu şeyi unuttum aslında da böyle bilgilerimi birazcık tazeliyorum yavaş yavaş. Çok güzel bir alışveriş yaptım. Gerçekten ek gıdada olmazsa olmaz olan şeyleri aldım. Açalım mı? Hadi açalım. Ama sen ne olacaksın? Seni babana gönderelim. Şşt, hadi git. Hop. Story'de bunu bir haftadır size anlata anlata bitiremedim. Sonunda gittim ebebekten buldum. Bakın şimdi. Şöyle bir püre yapma makinesi aldım, tamam mı? Bu bayağı bir araştırdım ben. En iyisi Philips dediler. Bunu aldım. Bunu da sizinle birlikte deneyeceğim. Buna şöyle sebzeleri çiğ bir şekilde koyuyorsunuz. İlk önce haşlıyor. Burada zaten tuşları falan var. Hatta açayım. İlk önce haşlıyor. Sonrasında bir tuşu var. Ona bastığınızda püre haline getiriyor. Bence çok pratik. Neden? Çünkü biz böyle aniden evden çıktığımız zamanlar oluyor. Tamam, ben de dışarıda gerçekten hazır yedirmek istemiyorum. Ben elimden geldiği kadarıyla Ege ve Ada'ya da hiçbir şekilde hazır yedirmedim. Hep kendim yapmaya çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Arya'ya da öyle olsun istiyorum. Haksızlık yapmak istemiyorum ona da. Evet. Aa, bu bildiğiniz robot gibi bayağı ağır. Tamam. Buraları Mustafa halleder. Size bir şey söyleyeyim mi? Milimine kadar yazıyor. Mustafa görüyor musun? Bence çok güzel bir şey bu. Evet, bakın şimdi burada dakikalarını söylüyor. Büyük ihtimalle sebzeye bağlı. Mesela atıyorum bir havuç kaç dakikada haşlanır? 10 dakikada haşlanır. Bu böyle altı, tamam mı? Bu da böyle üstü. Burası da şöyle blender gibi bir şey var. <clears throat> Bu böyle. Ben bunlardan çok anlamıyorum. Ben ilk bunu Mustafa'ya denettiririm. O becerir bunu. Sonra şöyle bir aparatı var. Ha, bunu da üstüne takıyoruz. Bu da şöyle. Dur ben bunu yarın Mustafa'ya püre yaptırtayım. O şey yapar. Kılavuzunu falan okuyor. Güzelce anlıyor. Ha, bir de şöyle bir spatulası var. Şimdi geçelim aldığım parça parça şeylere. Bazı şeyler gereksiz gibi gözükebilir ama İhtiyaç oluyor gerçekten. Şimdi ne aldım öncelikle biliyor musunuz? Mama kavanozu. Şimdi ben bunları her gün tek tek yapamam. Ege'de ve Adada da öyle yapıyordum. 3 günlük ya da 4 günlük yapıyordum. Mesela şu an Arya 5 aylık olduğu için ben porsiyonunu az veriyorum ek gıdaya göre. <laughs> Şöyle küçük aldım. Bunları bir ay falan kullanacağız. 6. ayından sonra da şöyle kavanozlara yapmaya başlayacağım artık. Şöyle. Bunları yine kullanırım zaten az az. Ay çok tatlılar ama ya. Şöyle bu altılı, büyük olanlar da dörtlü. Dediğim gibi şu an Arya'nın porsiyonları bunlar olacak. Şöyle hızlıca açıyorum. Büyükleri gördünüz zaten. Bunları açmama gerek yok. Hemen kaldıralım. Sonra ne aldım? Aslında bunların büyüğü Arya'da çok fazla var. Ama bunu böyle küçük kavanozlar için aldım. İçi şöyle hem sıcak hem soğuk tutan çanta. Sonra şöyle bir tane daha çanta aldım. Böyle organizer çantalar çok lazım oluyor ek gıdada. Özellikle dışarıya falan çıkarken. Arya'nın suluğu yoktu. Şöyle bir suluk aldım Avent'in. Sonra şöyle mesela buna da püre koyabilirim dışarıya çıkarken. Şöyle kaplar, kuru mamasını falan da koyabilirim. Büyüdükçe işte meyvelerini de koyabilirim. Bayağı işe yarar bakın. Gerçekten işe yarıyor bunlar. Böyle şu an şey gibi gözükebilir ama şu önlüklerden aldım. Bunlar çok iyi oluyor. Şöyle arka tarafı naylon, hiçbir şekilde ıslaklık geçirmiyor. Şöyle bir diş kaşıyıcı aldım karpuzlu. Sonra ne aldım biliyor musunuz? Ben geçen gün yoğurt mayalama şeyi almıştım. Tenceresi mi? Makinesi pardon. Onu almıştım. Bu da şey yoğurt mayası. Çocuklara uygun. Yoğurt mayası, yoğurdunu günlük sütle yapacağım. Maya olarak da bunları kullanacağım. Bir de ne aldım Mustafa, buna bakman lazım. Şuruplarını bununla içireceğiz. Şırınga gibi kaşık.
Süper.
Çok iyi değil mi? Ve çok uygundu. 100 lira falandı yani. Arya biliyorsunuz geçenlerde hastalandı. Şöyle bir tane kaşık aldım. Bu arada ben kaşıklarını bol alıyorum. Çünkü çantama da yedek yapıyorum mesela. İşte bir tanesi çantada kalıyor, bir tanesi evde. Bu da kaşık kutusu. Sonrasında bunlar çok lazım oluyor. Gerçekten şu <laughs> püre makinesi çok çok iyi. Bakın o kadar çok iyi ki. İnanılmaz iyi bunlar. <laughs> Tabii burada sadece ek gıda için bir şeyler yok. Ben ihtiyacımız olan şeyleri de aldım. Mesela şöyle bir şıngırak aldım. Çıngırak mı şıngırak mı artık her neyse. Şöyle bir bebekler için sızma zeytinyağı aldım. Bu da böyle ağır gelmiyormuş, dokunmuyormuş. Bir tane daha kaşık kutusu aldım. Şöyle emziklerini değiştirme zamanı gelmiş. Ben 2 ayda bir emziklerini değiştiriyorum. Emzik aldım. Bir tane daha zeytinyağı aldım.
Bir tane daha kaşık almışım. Ben çok garanticiyim ya. Şöyle bir tane tırnak makası. Tırnak makasının kaybolmuştu. Şöyle <laughs> suluğuna yapıştırmak için şöyle. Ne diyorlardı Ege bunlara? Unuttum şu an.
Sticker gibi bir şey.
Sticker gibi. Şöyle suluğuna yapıştıracağım. Bu kadar almış. Aa, ne aldım? Biliyorsunuz bizim Arya. Mustafa'cığım onu getirsene. Arya sallamadan hiçbir şekilde uyumuyor ve artık bizim hamağı sallamaktan kollarımız çürüdü. Dün bana birisi yazmış ki Eda kendine boşuna eziyet ediyorsun. Elektrikli salıncaklardan alsana diye. Bugün gittik aldık. Bir de şöyle bir şıngırak almışım. Egiş bunu kardeşine verir misin? Al bakalım. Bir de şunu ver. Göster bakalım. Ben bunu kaldıramam ki. Gel alttan kaldır sen. Çok ağır. Şimdi bunu kursana bir bakalım tepkisine sevecek mi? Şöyle bir salıncak aldım, tamam mı? Şöyle iç şeyi, rengi biraz böyle erkeğe uyumlu ama olsun, erkeğe kızı yok bu için. Gerçekten kollarımız çürüdü artık. Mustafa bunu bize bir kursun da göstersin. Kur hadi bakalım. Böyle canikolarım, yani zaten yine alışveriş yaptıkça sizlere göstereceğim. Ama dediğim gibi çoğunlukla her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. Mesela hazır çorbalar yerine şey yapacağım. Anneme tarhana yaptırdım, ev tarhanası. Gibi gibi işte püreler. Zaten şununla bayağı bir vakit geçireceğiz. Bununla her yaptığımda bir gün şey yapacağım hatta. Şeftali püresi, patates püresi, elma püresi. Onu da böyle uzun bir şekilde buraya çekmeyi düşünüyorum. Hem sizlere de fikir olur hem de hep birlikte şu minik kavanozları doldurmuş oluruz. Şimdi gelin bakalım salıncak nasıl olacak. Size ne göstermeyi unuttum, durun. Şöyle bir yoğurt mayalama makinesi almıştım. Bunun içerisindeki kavanozları da böyle cam. Cam zaten en sağlıklısı. Bunu da denemedim ama yoğurda geçişimiz için bir iki haftamız var. 5,5 aylık olmasını bekleyeceğim yoğurt için. 2 hafta sonra deneyeceğiz. Bunu böyle içerisine günlük sütü kaynatıp koyacağım. Şu mayadan ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığım, bir çay kaşığı mı bilmiyorum. Bakacağım, okuyacağım onu. 7-8 saatte çok güzel bir yoğurt kıvamına geliyormuş. Bunu da sizlerle birlikte deneriz.
Oldu. Arya sevdin mi? Sevdin mi anneciğim? Arya şu an şaşkın. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Ama şunun beni kurtaracağını düşünüyorum. Alışacak. Birkaç defa bindikten sonra alışacak. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.